Merhaba, hoş geldin kardeş. Ay, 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 ay. Hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci canlı yayınıma. <laughs> Artık Cansın da yok. Yalnız devam edeceğim. Mental sağlık her yerde. Hoş geldin. Teşekkürler mental sağlık. İyi misin kardeşim? Canlı yayınımı paylaşır mısınız? Artık kendi hesabımdan yayın açmaya başladım. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Ama buradan açıp şey yapacağım. Donuyor mu? Hadi ya. Teşekkürler Selim. Eyvallah. Demek ki ilk yayının başında olan bir şeymiş. Merhaba Hülya Mesut. Teşekkürler. Hoş geldin yayınıma. Sorun söyleyeyim. Tarot açmayı seviyorum. İyi niyetle, güzel niyetle yayın açıyorum. Bu yüzden de bana soran arkadaşlara birer kısa açılım yapıveriyorum. Eğer varsa bir yayınınız, bir sorunuz, onu açabilirim. Ya da konuşabiliriz. Bilmiyorum ki yani. Daha önce Cansın'la yayın yapıyordum ben. Cansın da yükseltiyordu yani yayına. İki kişi olunca yayında olay farklı tabii yani. Şu anda bambaşka, tek başıma konuşuyorum odada deli gibi. <laughs> Ha, hiç mi odada deli gibi konuşmadın şimdiye kadar? Çok konuştum. Ama o zaman kimse görmüyordu. Şimdi birileri görüyor. Kafamda deli sorular. Fatma Gül Yılmaz, hoş geldin. Teşekkürler. Yayını paylaşır mısınız? Biraz daha insanlar gelsin. Bu arada hani şey de olabilir. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Beni şu an biri var mı? Seni şu an biri var mı? Yani sanırım Eloş seni şu an düşünen biri var mı gibi bir şey mi demek istedin?
Burak'la Fatma Gül barışma olur mu? Bakayım Fatma Gül kardeş. Neden küsmüşsünüz? Ha. Vallahi çok ortada ya. Dünya kartı ters, tılsım kraliçesi ters, asılan adam var. Sizin durumunuzda bir sıkıntı var ki o sıkıntı da parasal konulardan kaynaklanıyor. Taraflardan birisi diğerini fena halde üzmüş. Dost kazığı gibi bir şey var yani ortada. Beklenmediği yerden vurulmuş. Onun için bir içe kapanma süreci var. Yani şu anda kısa açılımda söyleyebileceğim bir barışma var mı diyemiyorum. Ama güçlü bir bağınız var. İki tane majör kart burada boşuna açılmamış. Birazcık zamana ihtiyacınız var Fatma Gül kardeş. Ben şu yorumu şey yapayım da evet. Tamam. Seni şu an seven biri var mı? Bakayım. Seni şu an seven biri yok. Sen zaten bir kendini kapatmışsın. İçine kapanmışsın, bir dünyadan soyutlanmışsın. Hatta kendin için önemli bir şeyi, bir şeyleri geride de bırakmışsın. Yakın zamanda gireceğim bir ortam var böyle birkaç gün içinde. Gireceğim bir ortam var ve orada tanışacağın yeni biri var. Güzel zamanlar geçirebilirsiniz birlikte. Hayırlısı olsun. Devam edelim bakalım bu nasıl olacakmış. Halil Sümeyye'ye kısa zamanda yazar mı? Bakalım Sümeyye kardeş. Sizin de bitmedi şu konunuz be. <laughs> Bakayım. Değnek as. Ay. Evet. Yazar. Artık yazar yani. Yazsın da zaten. Bak değnek ası hep ters çıkıyordu sende. Artık evhamı, şüpheyi bir kenara bırakmış ve bir girişimde bulunma zamanı gelmiş bu arkadaşımızın. Bir girişimde bulunur. Bunu daha önce de söylemiştim. Bir girişimde bulunur ama beklediği sonucu alamazsa hevesi kaçar gider. Aklında bulunsun mental sağlık. Merhaba Black or White. Çiğdem kurtulabilecek mi bilmiyorum. Hayır Fatma Gül Yılmaz, birazcık zamanınız var. Black or White çok teşekkürler. Hop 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 hop. Güzel. <laughs> Ama bitecek yakında, artık zamanınız gelmiş. Daha fazla yorum görüntülemek için sağa kaydırın ne demek ya? Hayır.
Black or White. Eşimle aranız düzelecek mi? Seni yakaladım. 6 mesaj var altta. Yavaş yavaş bakıyorum arkadaşlar. Teşekkürler. Siz niye öyle bir yelkenleri atmışsınız, bir karşı tarafa gitmişsiniz? Yani aklınızı başınıza toplayın. Black or White. Sen ya da o ya da ikiniz birden aklınızı bir başınıza toplayın. Diyebileceğim o. Yani kuponlusu ters ama sizin bağınız güçlü. Duygularınızı değil aklınızı konuşturmanız gerekiyor. Evet Eda'cığım, sorabilirsin. Hazal, Taylan Hazal'a döner mi diye sormuşsun. Yakaladım. Taylan Hazal'a döner mi? Döner mi? Döner. Bir işaret bekliyor senden. Gerçekten. Yani herhangi bir işaret bekliyor. Çünkü seninleyken çok güçlü hissediyormuş ve iyi hissediyormuş. Bir şeyler senin gözden düşmene sebep olmuş. Belki dış etkenlerdir. Belki kendi iç buhranlarıdır. Ama seninleyken güçlü hissediyormuş. Bir işaretini bekliyor kardeşim. Eda demiş ki Alparslan Eda'yı bitirdim. 29 mesaj. Eyvah yandık ya. Ben bunları hiç bu şekilde yetişemem ha. Nasıl yapacağım? Evet. Alparslan senden kaynaklı sorunlar yüzünden sana bir res çekmiş. Evet, yakında daha net bir haber, bir taşınma, bir kapanış konuşması gibi bir şey sizi bekliyor. Arkadaşlar 35 mesaj var. Ben en son mesajı atıyorum kendime. Burak Fatma Gül'e yazacak mı? Teşekkürler Rıza. Saygılar. Arkadaşlar yayını paylaşırsanız, hediye medya atarsanız çok sevinirim. Çok iyi olur. Çiğdem kurtulabilecek mi diye sormuşsun. Detaylı açılımda bakmak lazım ona abicim ama yani daha yolu var ya. Bayağı sıkıntılı bir dertli yani değnek kraliçesi. Tılsım kraliçesi ters yani bir de. Bayağı sıkıntılı. Ama daha daha kötüye gitmeyecek yani, iyi olarak onu söyleyebilirim. Sude teşekkürler abicim. Çok teşekkürler abicim. Sorun neymiş bakalım.
Sude demiş ki... Sude ne demiş? Böyle olmaz bu ya. Eyvah. Gizem'e tekrar kurtulabilir. Ha. Yasin Gizem'e tekrar dönecek mi? Doğru mu? Yasin Gizem'e tekrar döner mi? Merhaba Phoenix, iyi akşamlar. Yasin Gizem'e tekrar döner mi? Yasin Gizem'e tekrar döner mi? Yasin Gizem'e tekrar döner mi? Yaşadıklarınız ona yetmiş biliyor musun? Yani şüpheler, seçim yapması gerekiyormuş. Yapmış, seni de geride bırakmış bak. Kalpleri geride bırakmış. Duygusu var ama artık bırakmış, kalbi kırık. Bir de ilişkinin yükünü kaldırabilecek durumda değil, ters. Hı hı. Ya arkadaşlar şey yapamıyorum ki. Cümle cümle yazar, yani sözcük sözcük yazarsanız daha da zor. Ben ilk defa böyle tek tabanca bakıyorum. Ne yapacağım ben? <laughs> Tamam, bir tane. Veysel yazacak mı demiş Aleyna. Tamam. Black or White sor tabii. Veysel alemlere dalmış. Kafasını dinliyor. Senden uzaklaşmış. Çok da mutlu. Ayda. Niye şimdi öyle geldin, böyle döndün en sonunda? Yazacak ama sana. Bu ayrılık ona iyi gelmiş. Daha güçlü olarak sana dönecek, biliyor musun? Güneş ve yıldız açıldı arka arkaya çünkü. Yazacak bu adam sana. 3-6. 3-6. Çiğdem kurtulabilecek mi dedim ya. Dedin ya abicim, zor. Yani şu anda daha kötüye gitmeyecek diyebilirim sadece Çiğdem. Daha fazlasını söyleyemem. Eşimin dönüşü var mı bana demiş Black or White. Kavgalarınız biter. Kendi inzivaya kapanır. Bir süre dinlenirse evet. Eşinin sana dönüşü olabilir. 7-9 gün. 7-9 gün içerisinde bir dönüş belki yaşayabilirsiniz. Çiğdem, demek istiyorum ki kurtulabilecek mi bilmiyorum. Ciddi bir sorun var çünkü ortada. Ama daha kötüye gitmeyecek. Çünkü kılıç onlusu ters açıldı. Hani bu daha da kötüye gidemez. Artık yiyebileceği son darbeyi yedi anlamına geliyor. Merve ile Murat boşanabilecek mi? Bakalım.
Gereksiz kavgalar yapılmış. Teklifler edilmiş. Yeniden başlanacak güç yok. Erteleme var. Boşanmayacaklar. Birinden biri istemiyorum diyecek. Boşanacak güç yok yani bu taraflarda. Kavgaları bitirmeniz daha iyi olur ilişki sağlığı açısından ve bunun için de yakın zamanda bir fırsat gelecek. Çiğdem kurtulacağım değil mi derken sen bana bir anlatsana ne demek istediğini. Çünkü çok fazla soru var ya, yakalayamıyorum yani konuları. Black or White teşekkürler sincaplar için. Sen de sincap gibi bir insansın bence. Çok tatlısın. Çiğdem gözünü seveyim bir satırda yaz bir güzel abicim. Bir satırda hepsini yaz. Hülya zengin olacak mı? Neden olmasın? <laughs> Bakalım. Oo, oo. Hülya abicim sen çok kavgacı bir insansın ha. Ve bu huyundan vazgeçmen lazım. İşbirliğine, birlikte çalışmaya, ekip çalışmasına önem vermen gerekiyor. Bu kavgacılıkla önün kapalı. Bayağı kapalı. Ama bu konuyu kapatırsan, yani mücadele, karşındakileri rakibin değil, takım arkadaşların olarak kabul edersen önün açılır. Onlar da senin amacına hizmet ederler. Bilmem anlatabildim mi? Yakarım yıkarım diyormuş. Allah Allah. Phoenix abi görmüyorum ki. Güzel kardeşim, görsem niye okumayayım? Bir de gözlüklerim de var. Astigmatım var benim filan. Okuyamıyorum abicim. Ne yapayım? Üzülme. Sor sen. Bakayım okuyabiliyor muyum? Phoenix var mı üstlerde? Phoenix, Phoenix, Phoenix. Yok Phoenix. Hani? Hani yok. Yazmamışsın abicim. Aha yazdım, aha yazmışsın. <laughs> Evet yazdım, aha yazmışsın. Düşmüyor. Niye düşmüyor?
Konuşturma yaparım evet. Detaylı açılımda yaparım. Mecbur boşanacağım diyeceğim ama aileme zarar vermesinden korkuyorum. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bir evlilikte olaylar bu noktaya kadar gittiyse o zaten sürmesin yani. Anlatabildim mi? Hani karşılıklı saygı ve sevgi kalmadıysa bırakın çıkın gidin yani. Heh, gördüm Phoenix. Kübra ev alacak mı diyor. Fatma Gül detaylı açılım abicim o. Jetonla yapmıyorum onu. Şeyler IBAN üzerinden yapıyorum. 300 lira. Kübra ev alacak mı? Bakalım alacak mı? Biraz daha birikim yapman lazım. Ama işin parasal kısmı seni sıkmasın. Anladın mı? Yani böyle o evin sahibi olduğunu şimdiden düşün. Hani derler ya inanırsan olur diye. Tamam, birikim yapmaya devam et. Ve birikim yapmaya devam et ve o evi şimdiden nasıl dayayacağını, düşeceğini düşünmeye başla. Detaylara gir yani. O zaman o evin sahibi olacaksın. Evin teşekkürler. Evet açıyorum. Nihayet 1000 takipçiye ulaşabildim. Çok teşekkürler. Özge merhaba. <laughs> Hoş geldin. Buluşamadık. Bak haber bekliyordum senden. Ha sen o Özge değilsin. Doğru pardon. <laughs> Affedersin. Yani annesi istemediği için boşanıyormuş. Ya tamam boş ver. Çocuk mucuk yoktur inşallah. Hamza Seçil'i arar mı pişman mı? Bakalım. Bir kere o bir red yemiş. Sonra bir kendini soyutlamış. Kavga, gürültü, tartışma, gereksiz gereksiz konular. Artık aklı filan bir kenara bırakmış. Duygularına kapılmış bu adam. Aranızdaki bağ çok mu güçlü bilemiyorum. Kavganız büyükmüş ama. Aranmayabilir seni. Duyguları bir kenara bırakmış yani. Aklı bir kenara bırakmış. Duygularına kapılmış ve reddedilmenin getirdiği acı onu kendine getirmiş diyebilirim. Özge, lütfen tek satırda yazar mısın? Çünkü bunu takip etmek çok daha zor. Hani Johnson varken kolaydı. Hoppadanak okuyu veriyordu ama ben böyle yapamıyorum. Evet, teşekkürler. İşte böyle. Batın Özge iletişim var mı? Bakalım hemen. Teşekkürler, teşekkürler. Batın Özge iletişim var mı? Yok, onun hayatında tanıştığı biri var. Yani çok güçlü biri değil ama böyle bir gözü dışarıda başka adayları değerlendiriyor yani. Seni de değerlendiriyor.
Biraz değersiz hissediyor kendini. Yani iletişiminiz olur ama senin istediğin iletişim olur mu bilmiyorum abiciğim. Hayırlısı. Prenses hoş geldin. Olur var. Özge olur var da sen böyle durursan olmaz. Senin de bir harekete geçmen gerekiyor. Ailenin hayatına birisi girecek mi? Bakalım. Kavga gürültü çok. Senin hayatında zaten geçmişinde bir kavga gürültü olmuş, bir çıkmış. Sen bir yeniden başlamak istiyorsun ama bir güneşin de kararmış yani. Zafer'cim hoş geldin. Ne kapatmış abi senin önüne? Senin hayatına birinin girebilmesi için senin bir düze çıkman lazım, bir aydınlığa çıkman lazım. Çok kalbin kararmış prenses. Özge sana demiyorum, prensese diyorum. Senin bir aydınlığa çıkman lazım prenses. Özge kardeş. Özge kardeş. Bu haliyle sizin ilişkinizin enerjisi azalarak bitme enerjisi. Anlatabildim mi? Azalarak biter yani böyle devam edersen. O yüzden bunu şey yapma. Olsun istiyorsan bir sen de bir elini taşın altına koy yani. Çiğdem ne sorduğunu anlamadım ki. Bir satırda yazıver. Tek satırda. <laughs> Teşekkürler Zafer'cim. Zafer sen de bir şey sor sana da bakayım Kardo. Fatma Gül. Burak Fatma Gül'ü seviyor, özlüyor mu? Evet düştü, şimdi bakıyorum. Bak bir açgözlülük var, bir kibir var, bir durumu zorunluluktan devam ettirmek var. Valla seviyor mu bilmiyorum. Ama bir açgözlülük var yani, bir kibir var bu işin içinde. Hani çok sevgi var diyemeyeceğim. Daha çok onur var, gurur var. Hani böyle bir sana bir tekrar girişimde bu, yani muhtemelen şöyle olmuştur sizinki. Sen ondan ayrılmak istemişsindir. O da mecburen kabul etmiştir. Şimdi seviyorum, özlüyorum deyip seninle tekrar birlikte olmak istiyordur ki o seni terk edebilsin. Yani benim bu kartlardan gördüğüm bu. Teşekkürler Hülya. Phoenix abicim yanıtladım ya, hatırlamıyorum ama senin yanıtladım. Zafer işler açılacak mı diyor. Bir numarasın Zafer.
Zafer'cim bir süre daha böyle devam. Daha 3. Dünya Savaşı geliyor zaten Kardo. <laughs> İşler şu anda zor açılar. Ama senin bir şeyin var, bir yeniliğe ihtiyacın var. Birisi var abi senin hayatında.